Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte o efsane ötesi bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan gece üçte McDonald's'tan sipariş vereceğiz. Ama şöyle bir şey var, tabii ki de şu an saat gece üç değil. Arkadaşlar biliyorsunuz ki McDonald's, işte Burger King gibi firmalar gecenin birinden sonra kapatıyor siparişleme.
Evet, korona, korona olayını.
Evet, koronadan dolayı gece birden sonra satışlarını iptal ediyor. Biz de bugün arkadaşlar şu an saat ortalama altı elli gibi bir şey. Bu saatte bir sipariş vereceğiz. Bakalım gelen siparişte bir şeyler olacak mı? Çünkü diğer videolarımızı izleyenler bilir. Diğer siparişlerimize başımıza bir sürü olaylar gelmişti. Bakalım bugünkü siparişimize başımıza neler gelecek. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve mutlaka video like atmayı unutmayın. Fatih, bu video kaç like bekliyoruz?
Bu videoya tamı tamına beş bin like bekliyoruz abi.
Artı beş bin like bekliyoruz arkadaşlar. Diğer videolara yirmi bin like gelmiş. Bu videoya da beş bin like bekliyoruz. O zaman siparişi vermeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Yemek Sepeti uygulamasına girdik ve Yemek Sepeti uygulamasından McDonald's'tan siparişimizi vereceğiz. Şöyle göz gösteriyorum. Fatih, ne verelim kanka?
Kanki ne seversin bak, Big Mac var, ikili evde kal menüsü var, Big Mac var.
Big Mac ver kanka.
Big Mac mi? Tamam kanka.
Aynen, Big Mac ver kanka.
otuz lira Big Mac'i seçtik kanka. Kaç tane yiyeceksin?
Bir tane.
Bir tane yiyorsun. Tamam.
Evet, bir tane alalım bakalım.
Malzeme çıkarmak istediğin bir şey var mı?
Kanka soğanı bir de ee, peyniri çıkar.
Soğan ve peynir. Tamamdır kanka.
Evet, soğan ve peyniri çıkarttık bakalım.
Menü, menü seçimin büyük mü olsun, süper mi olsun?
Büyük olsun.
Büyük. Ekstra köfte ister misin?
Hayır.
Peynir istemezsin. Patates kızartması zaten bir tek büyük.
Olsun.
İçecek seçim kanka, ne istiyorsun içecek?
Aynen. Kola.
Kola.
İçecek kola söyleyelim arkadaşlar.
Tamamdır.
Çünkü diğer videolarımızda da kola falan söylemiştik.
Kola seçtik. Promosyon tatlı istemezsin. Ee, kanka sos, ketçap ve mayonez yazıyorum.
Evet, ketçap mı mayonez. Sepete.
Promosyon istemezsin. İstemiyorum. Şu şunları promosyon istemiyorum seçeceğiz ki.
Hop. Aynen. Diğer ki videodaki gibi yapalım.
Tamamdır kanki. Evet, o zaman sepeti ekliyorum.
Şöyle. Ve siparişimizi verdik arkadaşlar. otuz liralık Big Mac menüden verdik.
Buradan sepetimize geliyoruz.
Siparişimiz.
Hemen sepeti onayla diyoruz. Tamam, evet. Ee, ödeme şekli kredi kartı.
Evet.
Şuradan da sıcak ve hızlı gelmesini istiyoruz. Tamam, siparişi verdik.
Tamam, siparişi verdik. Evet arkadaşlar, siparişimizi verdik. O zaman bir yarım saat falan bekleyeceğiz. Ondan sonra siparişimiz gelecek ve yiyeceğimizi yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi siparişimiz geldi. Kapıdan alacağız. Temas var.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi McDonald's'tan ürünlerimiz geldi. Big Mac menüyü zaten sipariş etmiştik. Şimdi bakalım bunları yiyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek, zaten göreceksiniz. Diğer videolarımızı izleyenler zaten bilir başımıza neler geldiğini. Bakalım yine öyle bir olaylar falan yaşayacak mıyız? Hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, bir adet sadece şöyle uzun uzun boyda bir kola çıktı. Onun dışında şu anda bunu da içini açalım, şöyle kutu açalım yapalım şöyle. Hop. Bu arada bayağı bir sıcak gelmemiş yani, ben sıcak bekledim. Sıcak gelmemiş zaten, şey oldu. Bu arada patates şöyle bayağı bir büyük arkadaşlar. Şöyle patatesi göstereceğim size. Bayağı büyük bir boyda patates geldi ama diğer mesela diğer sipariş ettiklerimizde bayağı fazla geliyordu. Yani patatesler şuraya kadar taşıyordu. Şu an bunda bir gördüğüm kadarıyla az patates koymuşlar. Patatesi şuraya koyalım. Onun dışında bir adet zaten Big Mac biliyorsunuz söylemiştik. Şöyle görüyorsunuz ki Big Mac burada böyle geldi ve biz soğansız ve peynirsiz söylemiştik. Bakalım soğansız ve peynirsiz mi gelmiş? Şöyle bakıyorum. Evet, soğansız ve peynirsiz gelmiş. Yani genellikle yanlış getiriyorlar. Bazen doğru bazen yanlış getiriyorlar ama bu sefer doğru getirdiler. Güzel olmuş harbiden. Bunu da şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve bir adet içinden pipet vesaire falan bunlar falan çıkıyor. Normal zaten arkadaşlar, zaten yemişseniz illaki yemişsinizdir. Siz de zaten biliyorsunuz. Şimdi o zaman yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğe başlayalım o zaman. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kola sıcak gelmiş. Yani hiç soğuk değil. Aşırı derecede sıcak gelmiş yani. Bildiğiniz sıcak kola yapmışlar. Hiç beğenmedim yani harbiden. McDonald's'tan böyle beklemiyordum. Normalde McDonald's Burger King'den böyle daha iyi bana göre gözümde ama yani bilmiyorum, şu an bir içtim mesela, bir daha içeyim. Yani bildiğiniz şey böyle sıcak su olur ya, aynı sıcak kola gibi bir şey olmuş yani harbiden bayağı kötü olmuş. Onun dışında patateslerinden bir tane yiyeceğim. Patatesleri biraz değişik gibi arkadaşlar. Sanki nasıl diyeyim böyle. Tatları cidden çok değişik ya. Bakın bayağı bir değişik ya patatesin tadı. Hiç eski eskisi gibi değil yani. Eskiden cidden daha güzeldi. Sanki arkadaşlar böyle bir şey karıştırmışlar gibi içine böyle bir değişik bir şey var ama anlamış değilim. Evet arkadaşlar, bayağı bir yedim şu an. Hatta kola neredeyse bitmek üzere. Patatesten de biraz kaldı. Fatih kanka gelsene.
Gel sen de ya.
Sen yedin mi?
Yedim yedim, gel sen de bir ye kanka, sen de bir tadına bak. Arkadaşlar ben beğendim. Güzeldi baya. Bende bir yan etkisi falan olmadı bakalım. Oo, patates baya kalmış kanka ya.
Kanka, kanka patates bayağı kanka bakıyorum o zaman ben yok.
Bak bir tadına kanka. Nasıl olduğunu bir söyle. Ben patateste böyle bir değişiklik buldum. Patates biraz değişikti tadı.
Kanka patates biraz fazla kuru ya.
Ya kanka böyle nasıl diyeyim biliyor musun? Sanki içine bir şey karıştırmışlar gibi. Tadı.
Kola var mı?
Kola kanka, kola bitti. Kola güzel de. İnşallah sonunda bir şey yoktur kolanın da. Kola iyiydi kanka.
Ama patates yani biraz bayağı kuru yani.
Patatesi aynen hem kuru hem de bir şeyler karıştırmışlar gibi kanka içine. Ben o yüzden ketçap mayonezi falan açmadım.
Kanka sos. Ben açayım ya abi.
Hatta patatesi yemedim neredeyse arkadaşlar. Patatesi yemedim ben bile. Çünkü patatesi hiç sevmedim yani, çok kötü.
Kanka patates ke ketçapsız gider mi hiç ya?
Doldur kanka ketçabı.
Kanka, kanka ketçap sıkacağım buna bak. Buna böyle ketçapı sıkacağım buna, tamam mı? McDonald's. Bunda hiç, bunda hiçbir şey yoktur kanki. İşte şey. Yani güzel yani. Al sadece kuru ama bence bir şey olmaz yani.
Kuru değil mi? Biliyorum kanka, ben tadına biraz değişiklik buldum patateslerin.
Bak şöyle.
Yani patatesler biraz değişikti.
Hatta ben bunu bayağı yerim kanka böyle ya.
Ciddi misin?
Şöyle bayağı he.
Oğlum bir şey olmasın.
Lan ne oldu? Oy.
Fatih oğlum. Bence biraz değişik. Bence yemeyelim kanka. Bozulmuş falan olabilir.
Yok kanka patatesin hiçbir şey olmaz. Hayır, hamburgerde sıkıntı olsa bak hamburgerde.
Bak ben hamburgeri yedim arkadaşlar. Hamburgerde bir şey yoktu ama patatesten şüphelendim ve patatesi yemedim o yüzden. Bakın patates zaten kaldı. Kanka bence az ye, az ye Fatih.
Kanka bir şey olmaz bak.
Ciddiyim, gidersin kanka.
Oy. Hiçbir şey olmaz. Sen bana, sen bana inan güven, sonra sen yemeyeceğim, emin misin?
Emin misin? Ben yemeyeceğim kanka.
Ne, sen biliyorsun. Ama hmm, ama aç aç var ya o kadar iyi gidiyor ki.
Kanka bence yeme.
Birazcık da açtım biliyor musunuz beyler?
Harbi mi?
Vallahi süper gidiyor şu an.
Lan?
Ay.
Lan ne oldu?
Böyle bir şey oldu. Bir şey oldu bana boş ver.
İyi misin?
Yok iyi miyim?
Oğlum yeme lan o zaman Fatih, yeme yeme.
Kanka yok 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 hayır, boğazımdan mı geçmiş bir şey olmaz.
Kanka vallahi bak bir şeyler falan olur, gideriz. Kanka bence bozuk bu, yeme yeme Fatih.
Kanka bir şey olmaz.
Fatih bence lan. Fatih.
Bak. Kanka.
Yeme yeme oğlum lan. Fatih iyi misin? Fatih. Fatih. Arkadaşlar ben buna dedim yeme diye. Fatih. Fatih kola iç, kola iç. Kola iç. Kola iç, kola iç, kola iç. Kanka kola iç. İç iç iç. Kanka. Arkadaşlar çok kötü oldu Fatih. Bak bak titriyor. Titriyor. Allah kahretsin ya. Senin gibi patates Allah kahretsin. Oğlum ben sana ne dedim? Kanka yeme demedim mi? Yeme demedim mi ben sana? Fatih iyi misin? Fatih dur lan biraz buz ye. Fatih. Lan buz da gitmiş. İçindeki buz da gitmiş. Fatih iyi misin?
Siren evet.
Sirenit mi?
Siren evet.
Ne sirenit oğlum?
Hepimizi öldürecek.
Lan dur.
Arkadaşlar delirdi bu, kafayı yedi. Kafayı yedi bu. Lan dur, al biraz daha patates ye, kendine yedir belki. Kendine yedir belki.
Patates.
Arkadaşlar çıldırdı. Çıldırdı manyak, çıldırdı. Aha gitti. Gitti. Moruk. Moruk. Moruk kendine gel. Arkadaşlar gitti bu. Fatih gitti. Ben dedim ama arkadaşlar, uyardım ben videoda, dedim ben yeme diye yeme diye dedim ben ama yedi bak. Fatih. Fatih. Baba biraz yiyor, biraz yiyor. Dur. Yesin arkadaşlar, şunu da vereyim, şunu da yesin. Al kanka. Al kanka bunu da ye. Sallan. Heh, şunu da ye. Al kanka bunu da ye. Ye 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 bunları ye. Ye kanka ye, kendine geleceksin eminim ben. Al kanka bunu da ye. Tamam. Arkadaşlar bir yarım saniye aha bekleyelim diyecektim, kendine geldi. Fatih iyi misin lan? Oğlum patates sende yan etki yaptı ya. Fatih. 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 Fatih iyisin değil mi?
Sen patatessin.
Ben patates değilim oğlum.
Patates.
Patates değilim lan, benim yemeğim. Aa!
Patates!
Arkadaşlar beni patates sanıyor bu manyak. Aa! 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 Arkadaşlar beni patates sanıyor. Beni patates sanıyor arkadaşlar ya. Bacağımı ısırmaya kalkıştı. Dur gitti içeri. Fatih.
McDonald's!
Aa! Aa! Arkadaşlar çıldırmış bu manyak.
Patates! Bana patates ver!
Ben patates değilim.
Patates ver bana.
Ben patates değilim.
Bana patates ver.
Git.
Ver bana.
Ah!
Bana patates ver.
Ah!
Bana patates ver.
Ah! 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 Arkadaşlar. Ah! Ah kendine geldi. Lan kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Arkadaşlar Fatih orada kaldı. Neyse videoyu kapatalım. Fatih içeride kaldı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben bir yardım falan, itfaiye falan çağıracağım şu kapıyı açsın diye. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İnanılmaz bir video oldu. Bu videoda yine başımıza bu olaylar geldi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki McDonald's videolarımıza görüşmek üzere. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.